Yanımda özellikle gençten ve kendini genç hissedenlerden, aynı zamanlar, aynı zamanda da K P S S hazırlıkları sınavlarında neler yapabilirim, nerelerde nelere çalışmalıyım diye kendilerini düşündüren, hem de yediden yetmişe herkesin gönül rahatlığıyla dinleyip izleyebileceği, özellikle de bütün doğru bilgileri her alanın kendi uzmanından alabileceği bir, e, akademiden sesleniyoruz sizlere. Çiğdem Polat hanımefendi yanımızda, akademimizin sahibi. Şimdi kendisiyle tanıştıracağım sizleri.
Biz iki yıldır bu sektörde aktif olarak çalışıyoruz ama öncesinde tabii altyapısı çok uzun süren bir iş çünkü online eğitimin altyapısı çok fazla. Onun öncesinde bir iki yılımız var. Ee, bu süreçte işte hocalarımızı falan bulduk, e, sorularımızı yazdık, ders notlarımızı yazdık. O şekilde online eğitim veren bir sistemiz.
Biraz sorularımıza girmek istiyorum. Sorularımızı yazdık, hazırladık dediniz. Nelere özen gösterdik, nelere dikkat ettik, nasıl bir çalışma evresi geçirdik?
Şimdi geçmişte biz etrafa baktık, öğrencilerin ihtiyaçlarını değerlendirdik. Öncelikle öyle. Öğrencilerin bir tahta karşısında ders işlemek istediklerini tespit ettik. Ve hani sınava hazırlanmak için mutlaka soru çözmeleri gerekiyor. Bu soruları da biz akademisyen alanında uzman, yirmi yıllık, on beş yıllık geçmişleri olan akademisyen hocalar bulduk. Her hoca kendi alanında Ö S Y M tarzında, işte zorluk tarzı, yüzdesi, her şey Ö S Y M'nin belirlediği şekilde e, hocamız altyapısını çalıştı, oturdular, soruları yazdılar ve biz bunları sisteme yükledik. Öğrencilerimiz online bu soruları çözebiliyorlar.
Ee, peki ben vermiş olduğunuz bu güzel ayrıcalık için ekran başındaki özellikle de öğrencilerimiz ve hazırlık öğrencilerimiz adına yediden yetmişe yaş aralığı, yaş sorunu yapmadan, e, teşekkür ediyorum. Çünkü, e, canla başla dinliyorlar şu anda sizleri. Açtılar bütün gözleri, kulakları, çakraların hepsi açık diyorum. Bir diğer konuya biraz geçmek istiyorum. Başarılarınız var aslında. Yani hem bizim duyduğumuz, hem burada görmüş olduğumuz, hem de aslında öğrencilerinizden dinlemiş olduğumuz, hem size karşı ve hocalara karşı olan sevgileriyle birlikte gerçek anlamda başardım ben ve Çiğdem Hoca sayesinde, Çiğdem Hocam ve diğer hocalarım sayesinde diyen isimlerle tanışıyoruz. E nasıl bir yol izliyorsunuz? Online eğitimin öncelikle tuttuğunuz, özellikle tuttuğunuz durumlar neler?
E, şimdi biz öncelikle öğrencinin ihtiyaçlarını giderdiğimizi söylemiştim. E, şöyle bir yol izliyoruz. E, derslerimizin videolarını sezon öncesinde biz yaz döneminde kaydediyoruz. Sistemimizde yüklü ders videoları. Ders videolarını öğrencilerin izlediklerini takip ediyoruz öncelikle. Ben bununla bizzat ilgileniyorum. Öğrencilerle sürekli iletişim halindeyim. Gerek WhatsApp grupları, gerek direkt araya, arayarak, mailleşerek ama daha çok birebir ilgileniyorum her öğrenciyle. Kendi alanımızda da olsa diğer tüm e, bizim sistemimizde bulunan bütün dersler için tek tek hoca öğrencilerle ilgileniyorum ben.
E, bu bizim başarımızı aslında yükselten bir şey. Bunun dışında öğrenciler videoları izliyorlar. E, daha sonra her hafta o izledikleri video ile ilgili canlı ders yapıp tekrar yapıyorlar. Geçen yıl bu canlı derslerde biz gerçekten başarı kaydettik. Ben kendi dersim için konuşayım. Öğrencilerim videolarımı izlediler, izlediler, tekrar tekrar soruları çözdüler, tekrar tekrar çözdüler. En son canlı derslerde tekrar yaptık. İnanın anatomiden yani son başladıkları, geç başladıkları halde tamamını doğru yaptılar öğrenciler. Yani şu anda bana çok pozitif dönüşler oluyor. Ben çok mutlu oldum. Sınav günü kendim sınava giriyormuş gibi heyecanlıydım gerçekten. O şekilde takip, e, dersleri zaten anlatan kişilere güveniyoruz. Hepsi alanında uzman, doçent, profesör kişiler. E, özellikle beden eğitimi alanda, matematik alanda e, hepsi akademisyen hocalarımız ve hepsi alanında gerçekten yıllarca e, e, emek vermiş insanlar. Böyle bu da öğrencimizin başarısına yansıyor. Bir sınava kazanmak için neye ihtiyacınız varsa soru bankası, P D F, ders anlatımı, canlı da, e, ders, e, deneme sınavı hepsi bizim için bizim bizde tek pakette. E, ve burada öğrencilerimiz gerçekten adımız gibi çok özeller. E, hepinizi bekliyoruz sistemimize. Kazanmak için e, sadece özel akademi size yeter.